Kirişten kolona yönlendiriyor.
Very simple device, very easily installed, and it meant that we did not have to touch the actual historic structure by welding things onto it or gluing things onto it.
Çok basit bir araç, takılması çok kolay. Böylece tarihi yapıya kaynakla bir şeyler takarak ve üstüne yapıştırarak dokunmamız gerekmedi.
Şimdilik alandan iyi yararlandılar. Sırada zaman var. Programın gerisinde kalmamak için aynı anda 3 aşamada çalışmak zorundalar.
So we actually had to be doing the work on the roof at the same time as we were rebuilding and restoring the platform level, at the same time as we were cleaning and repairing the undercroft.
Platform seviyesini yeniden yapıp restore ederken aynı anda çatıda çalışıyor ve zemin katı temizleyip onarıyorduk. Bunu mümkün kılmak için aynı anda 3 tam donanımlı ekip çalışıyordu.
So to make it possible, we actually had three complete workforces working simultaneously.
Which has its obviously construction phasing challenges and also its safety challenges when you've got guys working on three levels.
Tabii inşaat aşamasında bunun zorlukları vardı. Güvenlik sorunları da vardı. 3 katta da işçiler çalışıyordu.
There are some rails running along, which had been the original rails for a cleaning gantry.
Yan tarafta temizlik için kullanılan raylar vardı. Bunlara iskele astık.
And we used those, and we hung a scaffold with a complete soffit to that scaffold.
İskelenin tabanı vardı. Bu çok önemliydi.
And that was crucial because safety was very important to us, and we didn't want the possibility of any workman either himself falling or dropping tools onto workmen at this level.
Çünkü güvenlik bizim için çok önemliydi. Bir işçinin düşmesini veya bu katta çalışan başka bir işçinin başına aletlerini düşürmesini istemezdik.
Ya da yolcuların yaralanmasını. Eğer kapatabilselerdi St. Pancras yarı sürede restore edilebilirdi. Ancak iç hat trenleri gece gündüz çalışıyordu.
We at times had 2,500 construction workers, we had commuters, and we didn't have a single fatality, and we had very, very few serious accidents.
Bazen 2500 inşaat işçisi oluyordu. Yolcular oluyordu. Bir tek can kaybı olmadı ve çok az ciddi kaza oldu.
So that was a fantastic achievement.
Yani bu inanılmaz bir başarıydı.
St. Pancras'a mega estetik yapılırken, yolun ilerisindeki mühendisler mega bir engelle karşılaştı. High Speed 1, Thames Nehri yakınında Kraliçe 2. Elizabeth Köprüsü'nden geçecek. Ve İngiltere'nin en işlek otoyollarından biri olan M25'ten. İşte işin zor yanı. İnşaatın trafiği durdurmadan köprünün altından, yolun üstünden geçmesi gerekiyor. Mühendisler bir kez daha it fırlata yöneliyor.
Eğer zaman aralıklı fotoğraf çekilseydi, köprünün bölgede yavaş yavaş ilerlediğini resmen görebilirdiniz.
And if you were to take time-lapse photography, you would see the bridge literally creeping out across the landscape. It was like threading the needle through that space, and could not have been done by any other construction technique without closing the motorways.
O bölgeden iğne iplik geçirmeye benziyordu ve otoyolları kapatmadan başka hiçbir inşaat tekniğiyle yapılamazdı.
Bitimine 35 kilometre kala High Speed 1, üstünden veya yanından geçemeyeceği bir engelle karşılaşıyor.
Thames Tüneli tüm projenin en büyük riskini oluşturuyordu.
The Thames Tunnel represented the largest single risk on the whole of the project.
Riskler, çökme, su basma ve başarısızlık. Thames Tüneli aslında her biri 7 metre genişliğinde ve 2 kilometreden uzun yan yana iki tüneldir. O kadar derindir ki suyun altında 10 katlı bir binaya eşittir. Mega tüneller kazmak için mega makineler gerekir. Tünel kazma makinesi, yani TBM. Gizeme bürünmüş teknoloji.
Tunnelers are probably similar to mariners in their superstitions.
Tünel kazıcılar batıl inançlar açısından denizcilere benzetilebilir.
All the TBMs have to have a female name, and it's considered very unlucky to ever change the name.
Bütün TBM'lere kadın ismi verilmelidir. Ve bir ismin değiştirilmesinin büyük uğursuzluk getirdiğine inanılır.
Hayden Davis, Londra tünellerinin yapımına yardım edecek ve bu makine onun göz bebeği.
This is a typical example of a London Tunnels machine.
Bu tipik bir Londra tünelleri makinesine örnek. Bu dönen uç, bu da kesici baş.
This is the working end, this is the cutter head.
Dişler, sağlam çelik alaşımı ve başın tamamı plenum denilen bir bölmenin içinde. Onu sadece işi bittiği zaman görebilirsiniz. İşte gözlerden uzak yaşananlar. Dişler kayayı delerken parçalar plenuma dökülüyor. Arşimet vidası denilen dev bir türbüşondan dışarı atılıyorlar. Daha sonra atıklar yürüyen bir bantla tünelin sonuna taşınıyor. Makinenin tamamı bir futbol sahası uzunluğunda. TBM'yi 29 hidrolik mengene ileri hareket ettiriyor.
As the cutter head is going round, cutting the ground, these by the time the last one built, shove the whole thing forward, including all the backup equipment, until there's enough space here to build another ring, which is 1.5 meters wide.
Kesici baş toprağı delerken bu mengeneler son halkadan itibaren bütün bu destek malzemesi de dahil tüm makineyi ileri doğru itiyor. Ta ki 1,5 metre genişliğinde yeni bir halka yapacak yer açılana kadar.
Her halka önceden dökülmüş 10 parçadan oluşuyor ve tünel girişinden trenle taşınıyorlar.
And then this red piece here comes into play, and this is called the segment erector.
Sonra devreye bu kırmızı parça giriyor. Buna parça dikici deniliyor.
Beton parçaların bile özenle yerleştirilmesi gerekiyor. Çünkü çatlaklardan su girebilir. Segment dikici vakumla çalışıyor.
It picks up the individual segments for the ring, places them in position, and the miners paint them together.
Halka için gerekli parçaları alıp yerleştiriyor ve işçiler bunları perçinliyor.
And once the ring is complete, the rams can then move against the last ring built and start the cycle all over again.
Halka tamamlandıktan sonra mengeneler son yapılan halkayı geçip döngüyü tekrar başlatıyorlar.
Makine dakikada yaklaşık bir parmak, yani 100 milimetre ilerliyor.
And 100 millimeters a minute doesn't sound a lot, but when these machines are working 24/7, on a good day, they can fill over 50 metres of tunnel.
Dakikada 100 milimetre pek fazla gibi gelmiyor. Ama bu makineler 7 gün 24 saat çalıştıklarında iyi bir günde 50 metreden fazla tünel açabilirler.
Hattaki diğer tüneller gibi bildik bir tehlikeyle karşılaşıyorlar. Kireç taşı.
Derin çatlaklar içerdiğini ve bu çatlaklarda su olabileceğini biliyorduk.
We knew that it had deep fissures in it, and we knew that those fissures would be containing water.
Thames'in 40 metre altında kesici baş üstündeki basınç yüzeyin 4 katı. Kesici başa su girerse TBM su dolar ve ekip boğulabilir.
On a previous tunnel project, I've been in the tunnel when the lining was breached.
Daha önceki bir tünel projesinde iç kaplama kırıldığında tüneldeydim.
I can only compare it probably to a submarine being charged.
Sanırım bunu sadece bir denizaltının dipte su almasıyla kıyaslayabilirim.
Basıncı dengelemek için kesici başın arkasındaki plenuma da eşit basınç veriliyor. Buna yeryüzü basınç dengeleme sistemi deniyor.
And what happens with the earth pressure balancing is that if there was a sudden inflow of water during the tunneling operation, the pressurization in the plenum would respond and balance out the pressure.
Yeryüzü basınç dengelemede tünel operasyonu sırasında içeriye aniden su dolarsa, plenumdaki basınç tepki verip basıncı dengeliyor.
Basınçlı plenum sayesinde ekipler hiçbir sorun çıkmadan ilerliyor. 15 ay sonra TBM'ler Thames'in altından çıkıyor. Sorunları önceden görüp engelleyerek programın önüne geçiyorlar. Ancak önlerinde Thames kadar ürkütücü başka tünel çalışmaları var. Londra caddelerinin altında. Bir metropolün altında demiryolu kazmak mimarı ürpertiyor.
When you excavate a hole in the ground, it's almost inevitable that you'll get settlement at the surface.
Yere bir delik açtığınızda üstte yerleşim yeri olması neredeyse kaçınılmazdır.
The solution we adopted to try and reduce the number of buildings we went under was to put them wherever possible under an existing busy light railway.
Altından geçtiğimiz bina sayısını azaltmak için benimsediğimiz çözüm, mümkün olan her zaman mevcut bir işlek demiryolunun altından geçirmektir. Bunun da kendine özgü sorunları var.
That brought its own issues because any mishaps in the tunnelling under the railway could have been disastrous.
Çünkü demiryolu altındaki tünelde herhangi bir sorun felaketle sonuçlanabilir.
And we had agreed the underground that we would only tunnel as long as the movements were within very, very strict and limited dimensions.
Metroyla çok katı ve sınırlı boyutlarda tünel kazacağımız konusunda anlaştık.
TBM'nin yeryüzü basınç denge sistemi, tünelin üstündeki toprağın çökmesini önleyecek biçimde tasarlanmış. Bir tırnak kalınlığında çöküş bile bir servete mal olabilir.
Indeed, at Highbury Station, we had a settlement limit of 1 millimetre.
Gerçekten de Highbury istasyonunda 1 milimetrelik çökme sınırımız vardı. Eğer bunu aşsaydık, istasyonun kapatılması haftada 25 milyon pound'a mal olurdu.
We exceeded that, the whole station was closed down. It cost 25 million pounds a week.
Çok endişeli anlardı.
And that was very anxious moments because the London Underground could have closed our operation down and stopped the project.
Çünkü Londra metrosu operasyonumuza son verebilirdi. Bu da projeyi durdururdu.
İkisi East End'den, ikisi de Stratford'dan olmak üzere toplam 6 TBM tünel kazıyor. Diğer ekipler, trenler tünelden hızla geçerken oluşan basıncı azaltmak için havalandırma bacaları açıyor. Bacaları acil durumda kullanmak da mümkün.
To allow the emergency services to get to a failed train in a reasonable time, the ventilation shafts had to be located at a sensible distance apart, and that distance was seen to be 3 kilometers.
Acil servislerin duran bir trene mantıklı bir süreçte ulaşabilmeleri için bacaların uygun aralıklarla yerleştirilmesi gerekiyordu ve bu mesafenin 3 kilometre olduğu görüldü.
Ekipler birbirinden kilometrelerce uzakta çalışmalarına rağmen bütün tünellerin ve bacaların milimetrik ölçüde aynı hizada olması gerekiyor.
Very, very small tolerances because the rapid train in high speed can't deviate in line or level.
Çok az tolerans payı var çünkü hızlı trenin hattında veya seviyesinde sapma olamaz. Manş tüneli tren linkinde çok kesin ölçüm yapılması gerekiyor.
Very accurate surveying needs to happen on the Channel Tunnel rail link. It's so long that we have to take account of the Earth's surface in the surveying.
O kadar uzun ki hesaplamada dünya yüzeyini de dikkate almamız gerekmektedir.
Bu kadar kesin hesaplama lazerler ve GPS olmasa yapılamazdı. Trenler çalışmaya başlamadan çok önce TBM'ler çakmak taşına rastlayınca havalandırma bacaları hayati bir rol oynuyor.
It's a very hard and very abrasive material.
Çok sert ve aşındırıcı bir materyal.
It's been known to completely destroy cutterheads within as little as 200 meters of driving a tunnel.
Yaklaşık 200 metre tünel kazdıktan sonra kesici başı tamamen yok ettiği biliniyor.
And so therefore we had to design the head of the tunnel boring machine to be able to crunch through flints and to turn them into smaller parts that we could then take through our slurry machine.
O yüzden tünel kazma makinesinin başını çakmak taşını kesip sonradan sulu makinemizden geçirecek biçimde parçalayacak şekilde tasarlamalıydık.
Sonra kesici baş her biri 1 ton dayanıklı çelikten yapılmış yaklaşık 50 kesici diskte yenilendi. O kadar yüksek basınç uyguluyorlar ki çakmak taşını parçalıyorlar.